Biz rüzgarları aşılayıcı olarak gönderdik ve gökten bir su indirip sizi onunla suladık. O suyu hazinelerde tutan da siz değilsiniz. Ayette geçen levakıh kelimesi aşılayıcılar anlamındadır. Bundan yaklaşık bin dört yüz sene önce rüzgarların özellikle aşılayıcı olarak zikredilmesi, o zaman da bilinmesi mümkün olmayan bilimsel bir gerçeği gözler önüne sermektedir. İnsanlık uzun yıllar rüzgarla yağmurun arasındaki ilişkiyi sadece rüzgarın yağmur bulutlarını sürükleyip götürmesinden ibaret sanıyordu. Çağımızda bilim ve tekniğin gelişmesiyle yeryüzündeki fiziksel olaylar üzerinde yapılan araştırmalar gösterdi ki, rüzgarla yağmur arasındaki ilişki sadece rüzgarın bulutları sürükleyip götürmesi değildi. Rüzgarlar tam da ayetin ifade ettiği gibi aşılayıcı bir fonksiyona sahipti ve yağmurun yağabilmesi için yağmur bulutlarını aşılamaktaydılar. Okyanusların, denizlerin ve diğer suların üzerinde köpüklenme nedeniyle aerosol adlı hava kabarcıkları oluşmaktadır. Bunlar, rüzgarların karadan sürüklediği tozlarla karışarak atmosferin üst katmanlarına doğru havalanır. Rüzgarların yükselttiği bu parçacıklar su buharıyla birleşir ve su buharı bu parçacıkların etrafında yoğunlaşır. Bu parçacıklar olmazsa su buharı bulutu oluşturamaz. Bulutların oluşması, rüzgarların havada serbest şekilde bulunan su buharını taşıdıkları parçacıklarla aşılamalarıyla olmaktadır. Yani ayette bahsedildiği gibi rüzgarlar tam bir aşılama vazifesi görmekte ve gökyüzündeki su buharının yoğunlaşıp bulut olması için yoğunlaşma çekirdekleri denilen parçacıklarla aşılama yapıyordu. Bu hadise o kadar mühimdi ki eğer rüzgarlar bu aşılama vazifesini yapmasa dünyada yaşamdan bahsetmek mümkün olmayacaktı. Tabii işin en ilginç ve akılları hayrete düşüren yanıysa bu bilimsel gerçeğin bilim ve tekniğin olmadığı bir zamanda hem de okuma yazma bilmeyen bir insan tarafından mucizevi bir tarzda haber verilmesiydi.
Şimdi soruyoruz. yirminci yüzyılda ancak keşfedilen bu gerçeğin bin dört yüz sene evvel okuma yazma bilmeyen bir beşer tarafından keşfi mümkün müdür? Elbette hayır. Hem yine okuma yazma bilmeyen bir beşerin teknolojik imkanlardan mahrum olunan bir zamanda rüzgarları başka bir sıfatla değil de özellikle aşılayıcı olarak vasfetmesi mümkün müdür? Elbette hayır. Bırakın bir beşeri, o zamanda yaşayan bütün beşeriyet bir araya gelse de yine böyle bir şeyi keşfetmesi ve rüzgarları aşılayıcı olarak vasfetmesi asla mümkün değildir. Zira o zaman öyle bir zamandı ki bir ineğin kuyruğuna bir demet çalı bağlayıp tutuşturulduğunda yağmurun yağacağına inanılıyordu. Gökyüzündeki su buharının yoğunlaşıp bulut olması için rüzgarların aerosol adlı hava kabarcıklarını karadan sürüklenen tozlarla karıştırarak atmosferin üst katmanlarında su buharıyla birleştirmek suretiyle aşılaması ve su buharının bu parçacıkların etrafında yoğunlaşarak bulutların oluşması gibi kimyasal gerçekler ancak bu asırdaki teknolojik imkanlarla yapılan araştırmalarla elde edilmiştir. Bu bilimsel gerçeğin böyle bir zamanda okuma yazma dahi bilmeyen bir beşer tarafından mucizevi bir şekilde haber verilmesi, o zatın Allah'ın elçisi ve elindeki kitabın Allah'ın kitabı olmasından başka ne ile izah edilebilir? Zaman ihtiyarladıkça Kur'an gençleşmekte, her yönüyle mucize olan bu ilahi kelamın birçok parlak mucizesi gözükmektedir. Evet, bu haber ancak ve ancak rüzgarları aşılayıcı olarak gönderip gökten bir su indiren Allah'ın haberidir. Bu haberi bize getiren zat da ancak Allah'ın elçisidir. İnandık ve tasdik ettik.